Yani görünen köy kılavuzu istiyor mu?
Sen az öncekini görmedin abi. İyi diyenler de vardı burada.
İyi dinler var. Onlar kim biliyor musun? Onlar yandaş. Onlar bir yandaş bir, ikincisi ama fanatik bunlar. Bunlara var ya canını al, fanatik ya. Buna tamam gene de iyi derler. Fanatik olduğu için. Hani bu futbolda cahillik çok basit.
Niye biz fanatikleştik öyle diyelim.
Cahillik. Körü körüne bir şeye bağlanmak. O adam Allah'ın peygamberi diyor ki inandım, gördüm, inandım. Normal senin gibi, benim gibi insan. Senden zerre kadar farkı yok o Tayyip Erdoğan'ın. Zerre kadar farkı yok.
Hiçbirimiz.
Seninle aynı eşit zaten. Ama işte geldi tamam gelelim konuya. Adama bir cevap böyle bir soru soramıyorsun. Sorduğun zaman da çok büyük sıkıntı oluyor. Sen kimsin? Cumhurbaşkanı seni oraya koyan kim? Benim koydum. Sen bana tam geleceksin. Ben sana değil. Sen kimsin ya? Seni o tamam makama tam getiren benim. Sen bana geleceksin. Senin maaşını da veren benim. Ne abi?
2023'ün Abdülhamit Hanı'ymış.
Ne yapmış abi?
Öyle diyorlar.
Zamlarından dolayı mı?
He?
Zamlarından dolayı mı?
Vallahi her şeyden dolayıymış, öyleymiş.
Bak adam elektrik tamam faturasını esnaf tamam cama koymuş tamam mı?
Abdülhamit Hanı'ymış. Geleceğin Abdülhamit Hanı'ymış.
Bu diyor geçen ayki fatura 700 lira, bu ayki fatura diyor 1600 lira. Şey 1800 lira. Cama koymuş bunu. Niye biliyor musun koymuş? Herkes tam görsün diye. Geçen ay 700 lira, bu ay tam 1800 lira. Adam tam gidiyor markete, iki tane tam bir şey alıyor. İki tane iki parça bir şey, üç parça bir şey veriyor 400 lira. Ne aldım ben? Üç parça. 400 lira olur mu ya?
Niye oldu bu 400 lira
Ya günüm...
Şimdi hani sen temin sordun ya işsizlik falan filan vardı.
işte?
Bu adam bunu anlamaz. Niye biliyor musun? Sor tamam senin tam oğlun işçi oğlun var mı? İşçi oğlu olmayan adam işsizliği bilemez ki. Adamın oğlunun birisi Amerika'da yaşıyor.
Halkın arasında olmayışı mı aslında bizi rahatsız edenlerden biri?
Ama şimdi şöyle bir şey var. Abi sözünü balla kestim, özür dilerim.
Buyurun.
Estağfurullah.
İşsizlik yok. Bak var ama çok az bir miktarda var. İşsizlik neden kaynaklanıyor biliyor musun? Ben bedavaya niye gidip emeğimi satayım abi?
Tabii ki.
O da işsizlik işte.
İşte ben çalışmak istemiyorum.
O da işsizlik.
Niye bedavaya gidip emeğimi satayım? Ben bugün tekstil işçisiyim, örnek veriyorum.
Burası Çin değil ki.
Ben tekstil işçisiyim, makinede çalışıyorum. 20 yılımı vermişim bu mesleğe. Ben niye gidip de günlük 250 TL'ye çalışayım?
İşte onu Tayyip Erdoğan istiyor tamam mı? Bedava çalış diyor. Boş kalma diyor.
Neden çalışayım yani? Ki sigorta yok, yemek yok, servis yok, hiçbir şey yok.
Ki bunlar da yasak değil mi aslında sigortasız olmak, asgari ücretin altında çalıştırmak?
Ama tamam yasak ama şimdi şöyle bir şey de var. Ben şimdi
Oylar AK Parti'ye.
<laughs> tekstilde sigorta yaptırsam bu büyük bir şirket gibi değil, anladın mı?
Ama gözlüğü şöyle çıkar da gözlüğü. Olmayan gözlüğü, kara gözlüğü.
30 sene çalıştığım zaman benim ne ikramiyemi verecek, ne kıdem maaşımı verecek, tazminatımı verecek, hiçbir şey vermeyecek. Neden? Çünkü tekstilde şöyle bir şey var. Denetim olmadığı için 6 ayda bir çalışanları girdi çıktı yaptırıyorlar. Tazminat ödememek açısından.
Aslında bizim sıkıntılarımızdan bir tanesi de denetimsizlik
Bundan haberi yok mu Tayyip Erdoğan'ın? Var.
İstediği kadar
mi?
İşine gelmiyor, işine gelmiyor.
olsun abi.
Şu anda çoğu asgari ücret alanların çoğu maaşı yatıyor, asgari ücret bir miktarını götürüp iş yerine devrediyorlar.
O kadar cahil bir adam bu. Hayır kardeşim. Hani bize diyorlar ya işte Türk insanı işte diyor ya işte misafir kimse onu almaz. Almaz çünkü biz tam gitmeyiz ya oraya. Biz savaşçı insanız. Biz tam şu tam Çanakkale'de tarihimiz belli. Bizim var ya son tam neferimiz canını tam verene kadar savaşır. Bu dallama tam oradan buraya gelmiş. Gel beslen. Niye savaşma? Niye savaşmayacaksın? Vatan haini oluyor. Buna vatan haini yaptıran Tayyip Erdoğan'dır. Bu değil. Vatan konusu olduğu zaman fikir ayrılığı olmaz. Her türlü tam bak fikir ayrılığı olur her türlü. Ama vatan söz konusuysa olmaz. Ben şimdi tamam mı? Kuzey Irak'ta savaştım. Kuzey Irak'ta. Zevkle savaştım. Hakikaten keyif aldım. Niçin? Çünkü burada fikir ayrılığı olur mu? Ben gelmiyorum. Benim fikrim başka diyebilir miyim? Diyemem. Niye? Söz konusu vatan. Vatansa da tamam gerisi tam teferruattır. Hikayedir, tıraştır yani.
Ama bizim vatandaşlarımız kendi vatandaşlarına vatan haini kelimesini çok kolay bir şekilde söylemeye başladı. Yani birbirimize aslında çok kolay.
Mesela hangi
Ya Mesela sen diyorsun ki mesela ekonomi kötü.
Bunu Sebebi de partiden geçiyor.
Örneklendiriyorum sana.
Evet. O zaman
Karşı tarafta geliyor diyor ki hayır her şey iyi, sen vatan hainisin diyor.
ya onun demesi bak güneş tamam mı?
En basit örneği.
Güneş tamam sıvanmaz. Doğru tam örtülmez yalandan. Onlar şimdi tamam mı? Yalan söylüyorsa, iftira atıyorsa ben ne yapayım? O onun sorunu. Benim sorunum değil. Gerçek her zaman tam gerçektir. Bu kadar.
Fabrikaları sattılar o kadar. Bence vatan hainidir.
Her türlü. Her
Ya.
Petkim dünyanın bir numaralı şirketiydi.
Evet. Yazık günah değil mi?
kötü tamam düşünse bile vatan hainidir.
Dünyanın bir numaralı.
Ya SK gibi bir kuruluşu satsa bak
Bu senin vatanın kardeş. Sen buranın tam
SK
dışarıdan kağıt geliyor.
toprağından yiyorsun. Burada şimdi burada hava alıyorsun.
Abi işte diyorlar ya, onun içinde cevap şu: devlet
He, dışarıdan şu anda kağıt geliyor.
Burada şehit kanı var.
fabrika kurar mı? Devlet fabrika çalıştırır mı deniliyor.
Kurar. Adam bir gibi çalıştırırsak olur, niye olmasın?
Ne yapacak devlet? Yatacak mı?
Abi neden?
Avrupa nasıl sistemi koymuş, oturtmuş?
Elini kaldır, bu mu? Kaldır, indir. Bu mu olacak?
Mustafa Kemal Atatürk savaştan yeni çıkmışız, sayısız fabrika kurdu.
Al.
2005 tane.
Al, ağzına sağlık, al.
2000.
Abdülhamit Han'dan örnek veriyorlar Recep Tayyip Erdoğan'ı göstererek.
Al.
Abdülhamit Han ilk padişah olduğu zamanlar Osmanlı çökmek üzereydi.
Allah razı olsun. Bak cevabını verdi.
Sayısız fabrikalar kurdu. Nasıl yaptı abi bu işleri?
Ha?
Herkes şunu söylüyor, diyor ki benim karnım doysun da oradakiler ne yaparsa yapsın.
O ne güzel.
Amaç bu yani.
Ya şimdi
Adam gidiyor abi.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın
Aynen öyle.
Onlar insan değil mi? Onlar insan değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onlar Türk Cumhuriyeti'nin vatandaşı değiller mi? O niye aç kalsın?
Abi.
en basit şu Montreux meseleden 2023'te hazinelerimiz çıkacak, şu çıkacak.
Niye aç kalsın o? Onun acısı benim acım.
Yalan. Adamlar CİMER'e yazı yazdılar. Böyle bir olay var mı yok mu diye.
bir şey olmadı ya.
Palavra.
Adam cevap yok dedi kardeş, böyle bir şey olay yok.
CİMER'den gelen cevap şu.
CİMER'den cevap kesinlikle öyle bir şey yok.
Şunu dediler, yeraltı zenginliklerini çıkartamayacağız diye bir madde yok.
Yok tabii.
CİMER'de gizli bir madde yok.
Kulaklığım var ha.
Hatta Lozan'ın <laughs> bir süresi de yok. Bunu artık resmi olarak bence anladıklarını ben artık düşünüyorum.
Ama yine anlamayan çok var. Adam diyor ki yok ya diyor, o devletler arasında gizli görüşme var diyor. Siz bilemezsiniz diyor. Onlar daha iyi bilir.
Bizim aklımız ermezmiş abi.
O kadar geri zekalıyız yani.
Bizim aklımız yok mu?
Yok bizim aklımız.
Biz salak mıyız?
Bundan
Demek ki bizi
Biz aptal
6-7 sene
salak yerine
mıyız?
önce suyu dahi
Biz
koyuyorlar ki
sattılar.
mal mıyız?
Yer
Biz
salak yerine koy.
altındaki
neyiz ya? Sana oy
Zaten
kaynaklardan suyu dahi sattılar.
veren benim ya. O akıl sana oy verdi.
ama onu düşünemiyor ki.
O akıldan sen oy alıyorsun, o aklı beğenmiyorsun.
2023'ü bekleyin.
Onu düşünemiyor.
2023'ü bekleyin. Dayım kim biliyor musun? Yeniden Refah Partisi. Fatih Erbakan. İnşallah burada Fatih Erbakan çıkışlar yapacak burada.
Dayı hangisi tam vatan için tamam mı?
Ya faydalı kim ne güzel iş
Hayırsa o olsun. Hangisi?
Dayı
yapıyorsa, hayırlı iş
Fark etmiyor.
bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
yapıyorsa.
Bak yemin ediyorum Allah şahidimdir. Yani evime gitmek nasip olmasın. Başa kim gelirse gelsin dayı, tamam mı? Ülkeyi bu kadar kötü yönetemez.
Erbakan oğlum.
Ülkeyi bu kadar kötü yönetemez.
Abi pazardan gelmişsin, fiyat birazcık soracağım sana ama. Soğan almışsın. Bir bağ soğan ne kadar oldu?
Vallahi indirime girmişti, indirimde aldım ben.
Ya kallavi sorular sor mübarek ya.
İndirimde olduğu için fiyatı uygun geldi yani, aldım.
Bunlar basit, bunlar çerez soru ya.
1 liraya aldım ama yine bana göre yine pahalı şeyler var yani.
Böyle kallavi sorsa da cevabını şöyle yapıştıralım şuraya.
Mesela bir
Ben bir şey diyeceğim.
Dur bir dakika ama öyle de
emekliye göre
Ben gidiyorum.
ya gidiyorsun da böyle de yapamazsın ama dur.
Gidiyorum. Allah'a emanet.
Sen de.
Bu sene bu adam gidiyor.
<laughs>
yani şimdi bir emekliye göre inan ki pahalı. Yani insan doğru dürüst etini alamazsa, yeterli besini alamazsa, ya öylesine bir yaşantı yani.
Yaşamaktan anladığımız nedir?
Ya yaşamak, yani doymak değil yani. İnsanca yaşamak, insanca düşünebilmek, insanca gezebilmek, insanca bir sosyal faaliyetlere katılabilmek, kültürel aktivitelere katılamıyorsun, hiçbir şeye katılamıyorsun. Evde oturuyoruz yani. Dışarı çıkmaya korkuyoruz. Niye? Ben şimdi Bahçelievler'den buraya yürüyerek geldim. Yine yürüyerek gideceğim. Niye? Onu 3 kuruşa mecbur hesap yapıyorum.
Gene hesap mı yapıyoruz abi?
Çünkü emekli olduğum için 3 kuruşun 5 kuruşun hesabını yapamazsın zaten evin yolunu şaşırırım. Mecbur yapmam lazım yani.
Emekliler en zor geçimini sağlayanlar mı aslında şu dönemde? Emeklinin işi daha mı zor aslında?
Bence daha zor da bazıları mesela tuzu kuru.
Ya diyor çok şükür çok şükür. Kardeşim şükür de şükür de baştakiler şükür etmeyip de ben niye onun yerine şükür edeyim? Biraz da onlar şükür etsin de biz yiyelim. Daha iyi olmaz mı? Yani adaletsizlik var yani.
Gelir adaletsizliği.
Çok büyük hem de uçurum var. Aşırı bir uçurum.
Bu uçurum nasıl oluştu abi? Neden böyle oluştu? Önceden hep şunu derlerdi emeklilerimiz, biz emekli ikramiyesiyle bir araba bir ev alırdık derlerdi.
Aynen doğrudur.
Ama bazı kesimler de bunun tam aksini savunarak diyorlardı ki yalan söylüyorlar.
Ben emekli, bak 22 sene oldu emekli olalı. Emekli aldım maaşımla ev aldım. Şimdi bir insan emekli olsun da şu anda bir evin kapısını dahi alamıyor.
Hayal mi oldu ev artık?
Bitti artık. Yani şu an en kötü ev 1 milyona başlıyor. En kötü ev 1 milyona başlıyor. Nasıl insanlar?
Neden bizim eskiyle yeniyi kıyaslama çabamız var? Yani daha doğrusu sizin yaşınızdakiler de sizden çok farklı konuşuyor. İşte siz derken hani bir araba bir ev alabiliyorken bazıları da diyor ki yalan söylüyor, hiç öyle bir şey olmadı.
Evet.
Biz daha beter durumdaydık, şu anki durumumuza şükretsinler diyor.
Ya şimdi o dönemde ya ambargo vardı, Kıbrıs Harbi vardı.
Kıbrıs Harbi'nin olduğu dönem.
Yani bir sıkıntı oldu. Ama ne oldu? Fabrikalar satılmadı. Şimdi burada fabrikalar satıldığı halde bir rahatlama olmadı. Ne oldu? İnsanlar kemer sık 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 sıkacak kemerde delik kalmadı.
Kaç yaşındasınız efendim?
65.
65 senedir yaşıyorsunuz ve 65 senedir de
Allah sağlıklı ömür versin.
Amin.
uzun ömürler versin. 65 seneyi bir değerlendirdiğiniz zaman en kötü dönem veya ekonomik anlamda en kötü dönem hangi dönemdir sizce?
Evet. En kötü dönem bu. İnan ki yani hani diyorlar kuyruklar vardı, şu vardı, bu vardı. Ama alacak yine.
Kasada fırlatıldı aslında bak, onları
He, aynen.
Heh, yaşa dayı.
da katarak yaşadığınız en kötü dönem
Onun yaşa
Yine
bu muydu?
Allah uzun ömür versin.
alacak durumumuz vardı.
O kuyruklar sadece 3-4 gün olmadı mı?
He, yine alacak. Aynen 3-4 gün. Ya bir de şöyle hani diyor hastane kuyruğu. Ben bir hastane kuyruğu tamam ilaç kuyruğu oluyordu. Ama şimdi randevu almak için ben röntgen çektireceğim, ultrason. Bana aynen Ocak'ta gittim bana verdi Ağustos'un 18'ine.
Kuyruklarım hep 5-6 ay sonrasına veriliyormuş.
Düşün 8 ay sonrasında bana gün verdi.
Öyle. Tabii otopsi için gerekli.
Aslında ülkemizde en çok
Demek ki ben ölmem lazım ki öyle gitmem lazım.
Otopsiye kolaylık olsun.
övünülen de hastane tarafıdır ve hastane kısmıdır. Sağlık kısmıdır daha doğrusu.
Vallahi sıfır. Yani şimdi şöyle imkanlarım varsa.
5 dakikada bir insana bakabilir mi ya? 5 dakikada bir insana bir doktor bakabilir mi ya? 5 dakika kota.
Ayrılan süre o kadar.
Hani yani olma imkanı var mı sizce?
Açıklaması da olmuştu.
5 dakikada bir insanın bir şeyini anlayabilir
Abi 5 dakikada,
Ya
misin?
yani 5 dakikada bir çorba içemiyorsun, öyle söyleyeyim ben sana.
adam şimdi doktorlara günlük mesela 50 tane 50 tane 60 tane hasta veriliyor.
Hemen alacağım.
Mecbur adam da onun hesabını yapıyor. 5 dakika hesap ettiğim zaman diyor mesaim dolar. Mecbur yani. Yani beklentimiz adaletli bir adalet olsun, hak hukuk olsun, şeffaf olsunlar. İnsanlara ayrımcılık yapmasınlar. Sen şunu sen bunu demesinler. Herkes benim gözümde eşittir yani. Kimse kimsenin üstün değildir. Benim için en dipteki insanla en üstteki insan arasında hiçbir fark yoktur. Yani ibadet ediyoruz, Allah'a ibadet ediyoruz. Bak kula değil. Ama şimdi insanlar o hale geldi ki kula ibadet ediyorlar. Valla bana göre insanlar hakkını tam alamıyorlar. Hakkını yani çalışan olsun, çalıştığı zaman mesela itiraz etse, bir şey yapsa mesela mahkeme yolu açık diyor. Kardeşim biliyor ki mahkemeye yolu açık olsa dahi mahkemeden o karar kendi lehine çıkmayacak, aleyhine çıkacak yani. Gitmiyor, Allah'ından bulsun diyor, nalet gelsin diyor, sırtını...
Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da ülkemizde adalete güven arttı dedi.
O kendi görüşü. Demek ona göre adalet artmış. Ona göre arttı ama bize göre artmadı. Çünkü biz kimi kime şikayet edeceğiz ki? Kimi kime şikayet edeceğiz?
Gel gel yanıma gel.
Yani bizim şikayet etme bir hakkımız yok yani.
Arkadaşım
Şimdi ben birisi bana hakaret Şikayet etsem bile onun hakkında tazminat davası açsam sonuçlanacak benim lehime. Yok. Adam bakıyor şeyine göre bakıyor, durumuna göre bakıyor. Ha, nedir diyor, bu adam üst düzeyde diyor, buna diyor tıs dahi denmeyecek. Eskiye baktığım zaman mesela liderler, gerçekten insanlar var ya çok hoşgörülüydü. Bir karikatür yapıldığı zaman, her türlü karikatür yapıldığı zaman adam Özal rahmetli diyordu ki bana bir tane gönder. Demirel dedi güler geçerdi. Yani ona hakkında Levent Kırca'nın yapmış olduğu parodiler seyrettiğimiz zaman herkes gülüyordu. Niye? Bir anlam çaldı. Şimdi yapsınlar bakalım bir tane parodi bunlar hakkında. İşte karşı partiden birisi olsa 2 dakika konuşsa 3. dakika kavga edeceksin. O hale geldik. Eskiden öyle değildi. İnanır mısın arkadaşlarımız vardı. Oturdu, otur muhabbet eder, konuşur, güler geçerdik. Yani kimse kimse yan gözle bakmaz. Kimse ya insan karışmıyordu kimse kimseye. Herkes rahattı yani.
Şimdi biz yani ağzımızı dahi açamaz olduk korkudan.
Niye açamıyoruz?
Yani hiçbir fikrimizi beyan edemez olduk sosyal medyada, günlük yaşantımızda kimseye güvenemez olduk.
Ya fikrini söyleyemiyorsun.
Yani hiçbir şekilde konuşamaz olduk korkumuzdan. Acaba başımıza yarın ne iş gelecek?
Ya herhalde insan korkuyor.
Herkesin dediği bir gaf var, Silivri soğuk. Gerçekten Silivri soğuk. Hepimiz bu düşünceyle ağzımızı açamaz olduk. Artık ne gelirse susuyoruz.